Evet, tekrardan bir soru çözüm videosu. Herkese merhaba. Bugün paragraf çözeceğim. Hadi başlayalım. Soruyu ben hazırladım. Benim mükemmel yazımı okumakta zorlanabilirsiniz. Ben okuyayım. Ne güzel demiş Sabahattin Ali. Paraşütle uçmak şirktir. Allah uçmamızı isteseydi kanatlarımız olurdu. Yukarıda verilen cümleye göre hangisi doğrudur? A. Paraşütle uçmanın şirk olduğu. B. Sabahattin Ali'nin paraşütle uçmanın şirk olduğunu düşünmesi. C. Sabahattin Ali'nin yetmiş üç yaşında öldüğü. D. Allah'ın tüm evreni yaratmış olması. Doğru cevap B seçeneğiydi. Yani burada bir öznel yargı var yani. Adam kendi düşüncesini söylemiş yani. Bunlar da doğru da. Ya bu aç yani öznel bir yargı ama gerçekten ben de dibine kadar katılıyorum. Yani sen paraşütle uçarak resmen Allah'a küfür ediyorsun yani. Değil mi? Neyse, görüşmek üzere. Yarın sınav var. İyi, iyi çalışmıyorum sorularıma. Bay bay. altmış saniye olsun. Tamam.